Şimdi yine 12 metrekare olan çadırımızın yeşil bir rengini açacağız birlikte. Çadırımızın içerisinde çantasıyla beraber çadırımız, İçerisinden manuel şişirme pompası, tamamen sineklik olan kapısı, yine tamamen TPU kumaştan yapılmış şeffaf kapısı, gece sensörlü olan sabitleme kazıkları ve soba deliği için yanmaz kumaşımız mevcuttur. Şimdi 12 metrekare olan çadırımızın kurulumunu yaptık. 12 metrekare olan çadırımız da aynı 6 metrekare olan çadırımız gibi ön tarafındaki kapı komple fermuarlıdır ve çıkartabiliriz arkadaşlar. Ön kapının yine ekstra sineklik ve komple cam kapısı mevcuttur. Şimdi bu çadırımızda bir değişiklik yaptık arkadaşlar. Siz bu şeffaf pencereleri çok beğendiniz. Biz de yeni olan modelimizi normalde 2 pencereliydi, 4 pencereli olarak ürettirdik. Bu çadırımızda 2 önde, 2 arkada olmak üzere toplam 4 tane cam mevcuttur. Bu pencereleri istersek bu şekilde şeffaf şekilde, istersek yine üstündeki bu kalın perdeyle kapalı bir şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Bu yeşil kumaşımızın ekstra şöyle bir özelliği vardır. Sabah güneşini ya da güneşli havalarda güneşi fazla içerisine almaz arkadaşlar. İstersek böyle açık kullanabiliriz. İsterseniz burayı ekstra eşyalarımızı koymak için cep olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Çadırımızın arka kapısında da yine böyle iki tane aşağıda, bir tane yukarıda hava penceresi mevcuttur. Bu pencerelerde de sineklik, sabit sineklik vardır arkadaşlar. Çadırımızın kumaşı %100 su geçirmez özelliğe sahiptir. Asla su geçirmez. Ayrıyetten dikiş yerlerinde de ekstra şerit bantlar geçirttirdik su geçirmesin diye arkadaşlar. Şerit bantlarla kapattırdık. Bu kumaşımızın bir diğer özelliği de arkadaşlar asla soğuk ve rüzgar almaz. Daha kalın bir kumaştan üretilmiştir.